Sevilayın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel mini tartoletler yapacağız. Ben bugün küçük kalıplarda yaptım. Sizler bunu isterseniz büyük tartolet kalıbında da yapabilirsiniz. Şimdi malzemelerimi sayarak başlıyorum. Hamurumuz için 2 bardak un gerekli. Hemen unumuzu döküyorum. Şöyle klasik 200 ml bardaklarda 2 bardak un. Şöyle yarım su bardağı kadar pudra şekerimiz var. Onu ilave ediyorum. Şöyle bir çimdik tuz ilavesi yapıyorum. Bir çimdik, yani parmağımızın ucuyla bir çimdik. Ve şimdi şöyle kuru malzemeleri elimle karıştırıyorum. Malzememizi güzelce birbirine karıştırdıktan sonra ortasını şöyle açıp 125 gram buzdolabında soğuttuğumuz tereyağını ilave edeceğim. Tereyağınızın böyle çok soğuk olması gerekiyor. Ben hemen şöyle bir tereyağını ilave edeyim. Hatta dondurucuda bile bekletebilirsiniz bir süre. Unumuzla hamuru yağ iyice güzelce birbirine yedirdim. Şu hale geldi. Gördüğünüz gibi şöyle ufalanır bir vaziyette. Bu haldeyken şimdi bir tane yumurta ilave ediyorum. Ve şöyle güzel karıştırıyorum. Hamurumuza bir paket vanilya ve bir kabartma tozundan şöyle bir çay kaşığı kadar, tamamını dökmüyoruz. Şu kadar, yaklaşık bir çay kaşığı kadar ilave edip karıştırıyorum. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir hamur oldu. Fakat şekil vermek için şu anda biraz yumuşak. Bunu şöyle bir buzdolabı poşetine koyacağım. Buzdolabında yaklaşık yarım saat kadar, en az bir yarım saat kadar bekletip sonra şekil verme aşamasına geçeceğiz. Şimdi kremamızı yapmaya başlıyorum.
Kremamız gördüğünüz gibi olmaya başlamış. Şimdi bir paket vanilya ilave ediyorum. Kremamız hazır. Şöyle biraz bekletelim. 3-5 dakika kadar ılıdıktan sonra krem şantimizi ilave edip çırpacağız. Bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Pastacı kremamız hazır. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi tart hamurlarımızı yapmaya başlayacağım. Tart hamurlarımızı yaparken kremamız burada bir süre daha dinlensin. Kremamız beklerken üzerini şöyle bir folyoyla kapatıyorum. Üzeri kurumasın diye biz hamurlarımızı, tart hamurlarımızı yapana kadar hamurumuz şöyle dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuzu dolaptan çıkardım. Şimdi hamurumuzu şöyle iki yağlı kağıt arasında alıyorum. Güzel şekil verebilmek için. Evet, istediğimiz gibi soğuk olmuş. Şöyle rahat açabilmek için şöyle bir merdane yardımıyla yaklaşık 1 santim kadar olacak. Yani işte yarım parmak, 1 santim kadar açıyoruz. Şöyle bir bardağı ben kalıp olarak kullanacağım. Eğer sizin elinizde böyle güzel bir bu genişlikte bir kalıp varsa onu da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir kesiyorum. Şu büyüklükte.
Ben bir tanesini şöyle çevireyim. Şimdi benim elimde burada muffin kalıbını kullanacağım ama muffin kalıbının içerisinde benim silikon kalıplarım var. Bunların içerisinde silikon kalıplarımı koyacağım. Siz bunun içerisini yağlayıp direkt bunun içerisine de koyabilirsiniz. Çok daha rahat çıksın diye ben şimdi burada muffin kalıplarımı, silikon kalıplarımı kullanacağım. Şöyle silikon kalıbımın bir tanesini alıyorum. Kesmiş olduğum hamurumu hemen şöyle içerisine oturtuyorum. Ve ellerimle şöyle şekil verdiriyorum. Evet, bu kadar. Tamam. Şimdi bunun içerisine şöyle çatalla delikler açıyorum. Ve pişerken kabarmaması için bu kadar. Pardon, şöyle. Hemen bir tane daha göstereyim size. Şöyle hamurumu aldım. Silikon kalıbımı alıyorum. Kalıbımın içerisine şöyle elimle yerleştiriyorum. Kenarlarını şöyle elinize yapabilirsiniz. Hemen bir çatalla ortasını şöyle birkaç yerden delikler açıyorum. Hamurlarımız hazır. Fırınımı daha önceden ısıttım. Alt üst ayarda 180 derecede, pardon 170 derecede yaklaşık 10-12 dakika arası pişecek. Hamurlarımız pişti. 10 dakikada benimkiler pişti. Biraz soğuttum. Şimdi silikon kalıptan gördüğünüz gibi evet, çok güzel bir şekilde hemen çıkıyorlar. Şöyle onları hepsini kalıptan şöyle bir çıkarıyorum.
Şunda da birkaç tane yaban mersini, bizim yazın yaylalardan topladığımız bigarbalarımızdan yerleştireyim. Hatta şöyle de bir yerleştireyim. Birkaç tane daha. Şuna da şöyle muz dilimleri, kivilerimizden.